Kız kardeşim lise son sınıfta. Okulda kapanmak yasak olduğundan kapanamıyor. Kapansa bile alay ederler. Bir arkadaşının durumu böyle. Bu durumda ne yapmalıdır? Dini emirlerini yerine getiremeyeceği bir okula bir kadının gitmesi caiz değildir. Ne pahasına olursa olsun mücadele edip başını kapamalıdır. Mektepte okumayı kendisine göre bir zaruret sayıyorsa, ki böyle bir zaruret bilmiyorum, ancak oradaki kızlara dini diyaneti öğreteceğim, İleride inşallah faydalı olacağım gibi bana göre makbul olmasa bile kendine göre şahsi içtihatları var ise şayet ve bunda büyük hayır umuyorsa, ne pahasına olursa olsun bu irşat yolunda cehenneme gitse dahi bu yolda azmi ikdamı var ise evvela kendi düşünsün, daha işin başlangıcında dini emirlerden taviz vermemeye kendisini alıştırsın. Başın kapanması mevzuu Kur'an-ı Kerim'in nassıyla sabittir. İnsan her dakika başını açık tutmakla her dakika bir günahı kebair işlemiş olur. Saçının bir telini gösterdiği her dakika bir günahı kebair işlemiş olur. Binaenaleyh sonra yapacağı sevap, eyleyeceği cihat, edeceği hizmet meşkuktur. Semeresi belli değildir. Kime müessiri olacak, kimi irşad edecek ortada henüz bir şey yoktur. Meşkuk bir semere için muhakkak bir günaha girilmez. Evvela din ve diyanete bağlılığı iddia ediyorsa, evvela başını kapasın, bir mütedeyyini olarak bu mevzuda mücadele versin. Okuldan atılması bahasına ben dini emirlerimde taviz vermeyeceğim desin, azmetsin. Çünkü kanun kızın başını açmayı amir değildir. Kıyafet kanunuyla sadece çarşaf çıkarılmıştır. İlk kıyafet kanununda başların açılacağına dair hiçbir şey yoktur. Mer'i kanunlar bu mevzuda baş açılmasını amir değildir. Belki sadece kıyafet kanunu çarşafı çıkarmış, bunun dışında kadınların sırtına bir manto geçirmiştir, bir palto geçirmiştir. Onun için ne kanun vazı, ne kanunun icracısı, ne de üniversitede ve lisedeki hoca böyle bir şey yapmaya selahiyetleri yoktur. Yapıyorlarsa esas kanun karşısında mesul onlardır. Bir Müslüman kıza böyle bir saldırı yapılıyorsa, ille de başını açacaksın deniyorsa, onun velisi, sahibi, anası, babası, kardeşi savcılığa gidip gelerek onların kulaklarını yağır etmelidirler. Nasıl olur kanunlar varken böyle kız çocuğunun başına bu saldırı, bu tecavüz yapılır? Böyle bir saldırganlığı mevcut kanunlar karşısında şiddetle reddediyoruz demelidirler. Mümin en azından kanunların kendilerine tanıdığı açıklardan istifade etmelidirler. Kanunda yok başını açacak, kolunu açacak, bacağını açacak diye bir şey. Kıyafet kanunu belli bir kıyafeti terk etme, belli bir kıyafetle telebbüs etmeyi amirdir.
O da öyle.